Hocam, benim seans almak istememin sebebi bana haklı mıyım, haksız mıyım onu bir söyleyin. Yani ben ne yapmam gerekiyor? Bu işten nasıl çıkmam gerekiyor? Bir bunu bana anlatın. Yani ben böyle böyle yaptım ama siz söyleyin, siz olsaydınız ne yapardınız? Gibi cümleler terapinin konusu maalesef ki değil. Aslında terapiye gelirken en çok beklenen şey sanki benim elimde sihirli bir değnek var. Ben o sihirli değnekle size ne yapmanız gerektiğini öğreteceğim ve hayat akışınız ona dönecek gibi. Maalesef ki ben de böyle şeylerin cevabı yok. Sizin için doğru ne? Sizin için iyi olan ne? Sizin için yapılması gereken ne? Bunlara cevap vermek inanın ki yapabileceğim en büyük kötülük olur. Şimdi hocam eğer bana bunu söylemeyecekseniz ben niye terapiye geliyorum ki? Ben niye size o kadar para ödüyorum? Şimdi bir de bununla karşılaşıyorum. Maalesef e, seans düşündüğünüz gibi tavsiye alma, öneriler sunulma, onay alma yeri değil. Biliyorum yolunuz karışıyor bazen, ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz, o yoldan nasıl çıkacağınızı bulamıyorsunuz ve bu yüzden de terapiye ihtiyaç duyuyorsunuz. Terapi ne işe yarayacak peki burada? Aslında bunu şöyle anlatabilirim. Şimdi benim tekrarlı olarak yaptığım bazı şeyler olabilir. Senin tekrarlı olarak e, çıkmakta zorlandığın bazı durumlar olabilir. Ya da bazı durumlarda sen kendini suçlayan, kendini işte ne bileyim e, o duyguya tahammül edemediğin için çok fazla öfkelenen ya da hep aynı ilişkilerde, hep aynı durumlarda aynı şeyleri yaşarken buluyor olabilirsin. Şimdi burada benim sana söylemem gereken şey doğrunun ne olduğundan ziyade ne oluyor da sen oraya düşüyorsun? Hangi duyguları hissedip de buraya gidiyorsun? Hangi döngüleri tekrar etmeye başladın? Hangi dön Hangi döngüleri tekrar etmeye çalışıyorsun? Geçmişte yaşadığın nereyi bugün telafi etmek için bugünden umut ediyorsun? Bugünden bir şeyler bekliyorsun ve bu kadar kendini zorluyorsun. Şimdi eğer sen kendini tanırsan, eğer duygularını anlarsan, eğer içindeki o e, çocuğun kırıklıklarını, eğer o içindeki çocuğun hayal kırıklıklarını, üzüntülerini, öfkesini, yalnızlığını görürsen ve anlarsan zaten bugün senin için en doğrusu ne? Sen onu bileceksin. Biz duygularımızı tanıdığımızda, duygularımızı anladığımızda, o duyguları düzenleyebildiğimizde yetişkin oluyoruz. Peki bugün neden yetişkin gibi davranamıyoruz? Mantığımız bize her şeyin en doğrusunu söylerken, yapılması gerekenin ne olduğunu bilirken, eve gidip de ya böyle böyle demem gerekiyordu, böyle böyle yapmamam gerekiyordu, ben nasıl böyle yaptım Derken ama o durumun içine düştüğünde yine onu yapamıyorken kendini bulmanın sebebi o andaki duyguları düzenleyememen. O anın içinde o duyguları halledemiyor olman. Peki neden halledemiyorsun o duyguları? Çünkü geçmişteki kırıklıkların bugüne taşındı. Bugün iki tane egoyla savaşıyorsun. Bugün iki tane egoyla cevap vermeye çalışıyorsun. O çocukluk, o çocukluktaki hayal kırıklıkların o kadar o, e, sana gelen şeyle hayata geliyor ki o hayal kırıklığınla, o üzüntünle üç hissedecekken bir yetişkin olarak o çocukla birlikte on hissediyorsun ve olaya da müdahale etme gücün azalıyor. O zaman o geçmişten getirdiğin yediği halletmeden bugün yetişkin olman mümkün değil. Ve biz seansta seninle bunu çalışıyor olacağız. O üzüntünü, o içindeki çocuğu, o devamlı gizlemeye çalıştığın, yok etmeye çalıştığın, ben böyle hissetmek istemiyorum ya, böyle olsun istemiyorum, bu tarafımı artık, e, görmek istemiyorum dediğin tarafınla çalışıyor olacağız. O tarafını anlıyor olacağız. Yani seanstan doğruyu, yanlışı, tavsiyeyi değil, kendini bularak çıkacaksın. Ben sana doğruyu yanlışı söylersem aslında senin ebeveynin olmaktan başka bir yere gitmez bu durum. Zaten sana herkes yapman gerekeni söylemedi mi bugüne kadar? Zaten herkes sana neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu söyleyip seni eleştirmedi mi? Ve aslında kurtulmak istediğin şey bu değil mi? O zaman terapi aslında maalesef ki bir süre sancılı bir süreç. Terapinin içinde acı çekeceksin. Terapinin içinde üzüleceksin. Hayal kırıklıklarını konuşacaksın. Bunları hatırlayacaksın ve zorlanacaksın. Ama sonrasında yetişkin, olgun, duygularını düzenleyen biri olarak bu süreçten ayrılacaksın. Peki, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın ve sen de terapi alıyorsan ya da terapiye gitmeyi düşünüyorsan bu süreçten neler bekliyorsun? Onu yorumlara yazarsan konuşuyor oluruz. Kendine iyi bak.